Üç bakanlık sahaya indi, halde hem gıda hem fiyatlar denetlendi. Adana halinde Tarım ve Orman Bakanlığı, Ticaret Bakanlığı ile Hazine ve Maliye Bakanlığı görevlilerinin katıldığı denetim gerçekleştirildi. Özellikle patates ve soğanda üretici ile tüketici arasında fahiş fiyatın oluşmaması için başlatılan denetimlere 98 personel katıldı. Adana İl Tarım ve Orman Müdürlüğü'nde görevli gıda denetçileri işletmelerde hijyen ve depolama koşullarını inceledi. Hijyenik şartların yetersizliği tespit edilen işyerlerinde idari süreç başlatıldı. Adana Vergi Dairesi Başkanlığı Gelir Uzmanları ve Ticaret İl Müdürlüğü denetim görevlileri de stok kontrolü, fatura, sevk ve taşıma irsaliyesi konularında denetim yaptı. Dönem dönem patates ve soğanda spekülasyon yapıldığını belirten Adana İl Tarım ve Orman Müdürü Mehmet Nuri Kökçeoğlu, tüketicilerimizin sağlıklı ve ekonomik gıdaya erişmesi için çalışmalarımız aralıksız devam edecektir, dedi.